Allah vermiş, Allah alacak. Ölüm, acaba nasıl öleceğiz? Allah imanımızdan, Kur'an'ımızdan göç ettirsin diyoruz ama feci mi, normal mi? Dediğimiz gibi iman, Kur'an nasip mi edecek? Hiç bilmiyoruz. Hiç. Allah Allah diye de çenelerimizi kapatsın kızım. Ölüverin belki diyorsun. Bakınıyorsun, sabah oluyor. Aa diyorum, bugün sağın yine diyor. <laughs> Ay, zor, zor çocuğum, zor. Yalnızlık çok zor. Ne olacak? Yalnız kalacağız. Şükür. İmanından, Kur'an'ından gitti yine. Ay, ne yapacak? Dünya var böyle. Bir yandan gel, bir yandan git çocuk. Zor olma mı yine canım? Çok oluyor öyle. Bunu doluyor işte. Çok oluyor. Şükür, şükür yine şükür. İmanımızla, Kur'an'ımızla göç etmek istiyoruz. Yoldaş arkadaş aramıyor. Sofrada dahi arkadaş aramıyor kızım. Daha başka oluyor yemek, değil mi? Ne yapalım? Dünya böyle kurulmuş. Bir yandan gel, bir yandan geç. Yetersiz geliyor. Bir elinde baston, <laughs> bir elim sobayı tutuyor, yemek karıştırıyor, dinleniyor yine. Öyle böyle ömür bitiriyoruz işte. Zorum zoru. Kızım, bir kızın olacak. Kim ne derse desin, ona bir iş güveliğini alacaksın. Kızına, onun yanına, evinin yanını bir oda yap. Kendine ait. Kendini baktırmak için. Yemek pişirir, ama el kızından medet arama olmuyor. Olmuyor kızım, olmuyor. İsteyemezsin. Bir sefer istersin, iki sefer. Bir daha isteyemezsin. Kendi burasını bağlı, verirse verir. Diyemezse mecbur edeceksin kendini.
Ben Saz ağlar. Karşımda bir kız ağlar, haydindi kız ağlar ey. Karşımda bir kız ağlar, haydindi kız ağlar ey.
Ölüverim belki diyorsun. Bakınıyorsun, sabah oluyor. Ha diyorum, bugün sağın yine diyor. <laughs> Ay, zor, zor çocuğum, zor.